Sevgili dostlar, bugün 5 kişilik bir ava çıktık. Hem deneme turu hem de dedik bir av yapalım. Polat abim var, Muhammed abim var, Türker abim var.
Merhabalar.
Bizim <laughs>
Vazgeçilmezimiz var.
vazgeçilmez Uğur abi var. Arkadaşlar bugün tarih kaç?
11 Mart 2020.
11 Mart 2020 abi.
Günlerden çarşamba.
Çarşamba.
Arkadaşlar şöyle 5 kişilik bir avı sunalım size. Şöyle ben şöyle bir başlayalım Polat'ın yanından. Arkadaşlar şöyle bakın. Şöyle şöyle geliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu daha bitmedi. Bakın. Bakın şöyle devam ediyoruz. Şöyle devam edeyim ben. Arkadaşlar bakın. Şöyle devam ediyoruz. O da yetmedi. Şöyle devam ediyoruz arkadaşlar. Şu ışığı da bir açalım. Hı. Şöyle ben şöyle yapayım. Şöyle bir döneyim. Şöyle şöyle arkadaşlar. Gerçi ekranımıza sığmıyor ama. Şöyle bakın arkadaşlar. Bugün 5 kişilik bir av yaptık. Olta suda olan tüm dostlara rast gelsin.
Selam olsun.
Arkadaşlar.
Herkese rast gelsin.
Aynen. Şöyle arkadaşlar bakın. Polatcığım ne diyorsun bugüne? Senin bugün doğum günündü.
Evet.
Yunuslara bak, Yunuslara.
Doğum günümü çok güzel bir şekilde kutladık. İndir bindir balık tuttuk. Balık tutmaktan yorulduk.
Kalama yapıyor.
Çok keyifliydi. Teşekkürler. Herkese selamlar.
Dur kafama bakayım.
Türker'cim sen ne diyorsun?
Öncelikle Yücel Kaptan'ın müthiş merasıyla birlikte yakaladığımız bu büyük avı hayatımda ilk defa yaşadım.
Yunusları da çek, Yunusları.
75-80 parça sadece tek bana ait olan izmaritleri
Beni kim çekti lan?
Sen bana gelmişsin abi.
gördüm.
Evet. Sen mi sarıyorsun?
Gerçekten teşekkür ederim Yücel Kaptan'a.
Evet.
Bıraktım.
Sen bana gelmişsin.
Evet arkadaşlar bir daha gösteriyoruz balıklarımızı. Şöyle arkadaşlar bakın. Bakın bakın. Şöyle devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Dönüyoruz. Ve Polat'a geliyoruz.
Burada bitiriyoruz.
Burada bitiriyoruz. Olta suda olan tüm dostlara rast gelsin.